En büyük organım mı? Göğsümdeki kıllar.
En büyük akciğerler.
Uçak misali böyle nasıl söyleyeyim ki böyle kalktıkça küçülür. Yani indikçe büyür falan var ya uçak. Tam tersi işte, anlar herhalde arkadaşlar.
Vallahi vücudumdaki en büyük organım kalbimdir herhalde. Kalbimin nedeni de aşktır. Bunun sebebini de söyleyelim. Aşık olmaktır.
En büyük organ. Bacaktır.
Vücudumdaki en büyük organ. Hadi buyur.
<laughs> Güzel bir soru. <laughs> Her erkekte olduğu gibi. <laughs>
Abi sen de nasıl bir soru soruyorsun ya? Vücudumdaki en büyük organ bacağımdır ya.
Bacağım.
İki bacak arasındaki uzun kamıştır.
Elimdir herhalde.